Sevgili izleyiciler, tatil sabahı devam ediyor. Dayanılmaz denecek ağrılarla yaşamı zorlaştıran e, tabii ki bel ve boyun fıtığından bahsedeceğiz ve e, bu alanda kinezi terapi, belki de çoğumuz duymamışızdır. Kinezi terapiden bahsedeceğiz. Konuğumuz fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Serhan Kurtulmuş. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, kinezi terapiden bahsedeceğiz. Özellikle bel ve boyun fıtıklarında mı yoksa bel ve boyunda meydana gelen herhangi bir ağrıda mı uygulanabiliyor kinezi terapi?
Evet. Kineziterapi, e, kinezi e, hareket, terapi de e, bildiğimiz terapi anlamına geliyor. E, ve fizik tedavinin e, aslında temelini oluşturan kineziterapidir. E, bundan e, yüzyıllar öncesinde herhangi bir e, elektroterapi modalitesi yokken sadece hareketlerle e, fizik tedavi ve buna benzer uygulamalar yapılıyordu. Kineziterapi dolayısıyla fizik tedavi için e, merkezdir, e, ana e, temadır. Sadece bel ve boyun fıtıkları için bunu e, düşünmek tabii ki doğru değil. Çünkü fizik tedavi yapılabilecek her hastada uygulanan bir yöntem.
Hı hı.
Bel ve boyun fıtıkları e, ülkemizde çok yaygın olduğu için e, ve hastalar bundan muzdarip oldukları için e, fizik tedaviyle ilgili başvurularda tabii ki ön sıralarda yer alıyor. Bundan dolayı da e, tıpkı sizin sorduğunuz gibi hastalardan e, çok sorular alıyoruz. Kineziterapiyi de e, hem bel fıtığında hem boyun fıtığında hem de buna benzer e, birazdan bahsedeceğim rahatsızlıklarda kullanıyoruz. Hı hı.
Kullanılabiliyor. Peki hangi prensiplere dayanıyor? Birazcık tarihçesinden e, bahsedebilir miyiz?
Evet. Kineziterapi e, az önce söylediğim gibi hareketle insan vücudunun e, hareket ederek kaslarının çalıştırılması e, ve bu sayede hem lokomotor sistem dediğimiz hareket sistemi hem de e, iç organlardaki e, beslenme ve kan dolaşımının artırılması e, felsefesini taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bir işlem yaparken sadece e, kasları, tendonları, eklemleri e, çalıştırmıyoruz. Aynı zamanda iç organlarımızdaki e, dışarıdan görünmeyen, bilinmeyen kasları da çalıştırıyoruz ve oradaki dolaşımı da düzenliyoruz.
Hı hı.
E, hastaya bu yüzden diğer fizik tedavi modalitelerinden çok daha ciddi faydalar sağlıyor. E, ve bunun etkisini görmeye başlayan hasta da e, bunu hayatına e, yayıyor. Çok daha e, güzel neticeler alıyoruz.
Evet. E, saat mesela herkes bel ve boyun fıtığına yakalanabilir. Çünkü çok e, küçük hareketlerle de e, kendini gösterebiliyor ya da ağrılar e, oturarak çalışan insanlarda da aynı şekilde çok fazla yük taşıyan insanlarda da, yani toplumun birçok kesimini aslında ilgilendiren bir şey.
Evet.
Kineziterapi rahatsızlığımız ortaya çıktığında mı uygulanabilecek bir tedavi yöntemi yoksa hayat tarzı olarak da yapabileceğimiz hareketleri mi içeriyor?
Evet, e, kesinlikle hayat tarzı olarak benimsenebilir. Çünkü kineziterapinin içerisinde yer alan hareketler e, normal e, aslında sağlıklı bir insanın da e, kas ve e, eklemlerini rahatlıkla çalıştırabileceği e, hareketleri içeriyor. E, hatta şöyle söyleyeyim size, e, biz mesela tedavi aldığımız hastaları e, sadece tedavi sürecinde değil, ondan sonraki dönemde de hem ev egzersizleri olsun hem de dönem dönem tekrar bize gelerek e, bir eğitim süreci gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, bu eğitim sürecinden geçirerek maksimum bilinçlendirmeyi e, sağlıyoruz.
Evet. Önemli olan zaten e, siz de takdir edersiniz ki bilinçlenmek. Yani ona yakalanmamak ve o yüzden bel kaslarını, sırt kaslarını güçlendirmek.
Evet.
Aslında buna herhalde çocukluktan başlamak lazım. Çocukları aşılayarak başlamak lazım, değil mi?
Evet.
Evet, e, tamamlayıcı bir tedavi yöntemi mi yoksa başlı başına kendisi bir tedavi mi uyguluyor?
Kineziterapi başlı başına bir tedavi yöntemi. Ee, az önce, evet.
Hani yanı sıra mı? Hani doktora gittik, ilaç yazdı, yanı sıra mı yapıyoruz yoksa?
Şimdi e, şöyle, tabii tedavi yöntemlerinin içerisinde biliyorsunuz ilaç tedavisi de yer alıyor ama e, fizik tedavinin içerisinde kineziterapi e, fizik tedavinin temeli.
Hı.
Çünkü e, bundan e, aslında kineziterapinin derinliklerine indiğinizde e, eski Yunanların Roma İmparatorluğu dönemine kadar gidebilirsiniz. Çünkü e, elektrik bulunmadan önce şu anda hastanelerde kullanılan tedavi yöntemleri kullanılamıyordu. Yapılan bütün işlemler hareket ettirme sistemine dayalıydı. Zaten fizik tedavi, rehabilitasyonun yapılan bu tedavi içerisinde ilk e, amaç bu hasarlı dokuların onarımını sağlayacak ve onları tekrar e, işlevsel hale getirecek bir takım hareketler yaptırmak.
Hı hı.
Daha sonra şu anda mevcut kullanılan cihazlar kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla kineziterapi, e, onu üstüne basarak söylemek istiyorum, fizik tedavinin aslında temelini oluşturuyor.
Hı hı. Temelini oluşturuyor kineziterapi.
Evet.
Ee, peki e, ameliyata geçecek olursak, hani çoğu doktor e, beyin ve sinir cerrahı bakıyor bu dala.
Hı hı.
E, ameliyat öneriyor hemen. E, kineziterapide e, ameliyatsız tedavi mümkün mü?
Evet.
Yani o raddeye gelmiş hastalardan bahsediyorum.
Evet, e, şimdi bize başvuran hastaların birçoğu zaten ciddi sıkıntılarla geliyor. Bu hastaların e, tetkiklerini incelediğimizde, kendileriyle konuştuğumuzda e, birçoğu sizin dediğinizi söylüyor. İşte doktora gittim, bana ameliyat önerdi gibi.
Hı hı.
Tabii burada bakış açısı çok önemli. Cerrahi bir branş, yani bahsettiğiniz e, beyin cerrahisi cerrahi bir branş.
Hı. Evet.
Cerrahi branşlar biraz daha ameliyata yatkın bir bakış açısı sergilerler. Bizse daha çok hastanın mevcut şikayetini ameliyatsız nasıl geçirebilirizin peşinde koşarız. Ee, Bunda bel, boyun fıtığı hastaları ön planda yer alıyor. Yaptığımız tedavilerle hem bel hem boyun fıtığında ameliyat seviyesine gelmiş hastalarda da çok güzel başarılar elde edebiliyoruz.
Hı.
Tabii bu sadece bizim çabamızla olmuyor. Hastanın disiplinli bir şekilde tedaviye iştirak etmesi ve söylediklerimizi yapması şartıyla tabii.